Ankara Emniyet Müdürlüğü tarafından gözaltına alınan on altı kişiden birinin Kayseri İl Ablası kadın alanı sorumlusu olduğu belirtildi. FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün firari mensupları üzerinden güncel faaliyetlerini sürdürmeye çalışması ve gaygubet olarak adlandırılan hücre evlerinde saklanan örgüt mensuplarının dava dosyalarının istinaf veya Yargıtay aşamasında ceza kesinleşmesi esnasında yurt dışına kaçmalarını sağladıkları bilinmektedir. Ankara İstihbarat ve TEM Şube Müdürlüklerince Ankara ilinde saklanan FETÖ terör örgütü mensuplarının gizlendikleri adresler yaklaşık bir ay boyunca teknik ve fiziki takip çalışmaları yapılarak tespit edilmiş ve savcılıkla koordine kurularak operasyon kararı alındı. Saklandıkları adresler tespit edilen ve haklarında aranma kaydı bulunan toplam on sekiz firari FETÖ terör örgütü yönetici ve üyelerine yönelik sabah erken saatlerde yapılan eş zamanlı operasyonda on altı şüpheli yakalandı. Yakalanan şüphelilerden S C'nin Kayseri İl Ablası Kadın Alanı sorumlusu, F Ö'nün adliye yapılanmasında sorumlu seviyede örgüt yöneticisi, E I'nın askeri mahrem yapılanmada yönetici, B A'nın Çankırı Doktor Ünitesi sorumlusu, ikisinin örgüt mensubu ihraç subay alt subay, birinin ihraç emniyet amiri, diğer şüphelilerin ise sivil yapılanmadan sorumlu seviyede görev aldıklarına ve veya örgüt finansörü olduklarına dair haklarında etkin pişman beyanları ve deliller bulunduğu için mahkemelerce aranan örgüt mensuplarından olduğu tespit edildi.